Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün
Bugün yazı yazmayı bileceğiz. Evet.
kısmen doğru. Bugün arkadaşlar tahtaya ben şekil çizeceğim ve Zeynep ve Melik, evet, şekli bilen parmağını kaldıracak ve cevabı verecek.
Biz de parmak kaldıracağız böyle. Evet arkadaşlar. Yazıyı iyisin.
Doğruysa hemen bir tik atacağız.
Evet arkadaşlar.
Videonun sonunda kazananı göreceğiz. Hazırsanız
Başlıyoruz.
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 Bu arada çizimlerim çok iyi olmayabilir çocuklar. Kusura bakmayın.
Evet hazırız. Domates. Domates değil. Yok. Yastık mı koltuk mu? Güneş.
Parmak kaldırıyorsunuz şimdi. Şekil bitti. Söyle. Ne çizdim?
Bulut.
Hayır, bilemedin. Sen? Bir tahminin var mı Melikşah? Söyle oğlum.
Güneş.
Hemen Melikşah'a bir tik atıyoruz. Hemen bir şekil çizmeye çalışıyorum.
Gidersen helal olsun. Gidersen helal olsun diyeceğim sana. Tamam. Araba mı ya? Yok.
Söyle Zeynep.
Araba.
<laughs> Aferin. Bu sefer de Zeynep bildi. Hemen Zeynep'e bir tik atıyoruz. Çizimlerim çok kötü.
Ya.
Evet, kabul ediyorum. Evet, cevabı olan var mı? Söyle.
İnsan.
<laughs> Evet ama hangi insan? Bak saçları böyle uzun.
Kız.
Evet. <laughs> Aferin. Melikşah bu soruyu doğru bildi. Hemen çizimi siliyorum ve tik atıyorum.
Gel. Kameraya bakıyor.
Şimdi ben çiziyorum. Evet. Söyleyecek olan Zeynep.
Masa.
Çak. Doğru cevap Zeynep'ten geldi.
Helal olsun sana.
Helal olsun be Zeynep. Zeynep'in tikini de attık. Ne çizebilirim? Hemen şöyle.
Şimdi ben yapacağım. Evet.
Evet. Cevabı olan var mı? Bu sefer Melikşah söylesin.
Telefon.
Aferin. Evet, telefon çizdik.
Ya bir de saat değil.
Hemen siliyoruz ve tiki atıyoruz.
Telefon.
Önce tiki atmam lazımdı ama unutuyorum.
Helal olsun sana. Helal olsun. Az önce yaptım. Sonra da helal olsun. Al. Ev yapıyor. Ev yapıyor. Biraz sana. Tamam. Tamam. Oh.
Şimdi. Evet arkadaşlar, cevabı olan var mı? Zeynep.
Ev.
Çak. Doğru cevap.
Helal olsun sana.
Ve Zeynep'e bir tik daha atıyoruz. Bu arada skor gördüğünüz üzere arkadaşlar 3-3.
Helal olsun sana.
Beraberlik söz konusu.
Yorumlara yazın. Kim kazanacak?
Evet, ilk cevabı kim vermek ister?
Ben.
Önce Zeynep el kaldırdı.
Anne ben.
Ne çizdik?
Bisiklet.
Çak, aferin sana. Bu kötü çizimleri nasıl da bilebiliyorsunuz? Şaşırıyorum doğrusu. Arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın ve Zeynep öne geçti. Hayır, ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın, ben de şimdi ağlayacağım. Bak en sonunda ha. <laughs> Aferin, ağlamak yok. Burada yapmanız gereken tahmin ettiğiniz an parmak kaldırmak.
Aha arkadaşlar, gördüğünüz gibi Melikşah beni atıyor.
Bir tane daha çizeyim.
Balonu.
Tahmin edebilen hemen parmak kaldırsın.
Ben.
Önce Melikşah söyledi. Ne çiziyorum?
Balon.
Çak. Aferin. Ve hemen tikini atalım. Kalemi nereye koydum? Kalem burada. Ve oturabilirsin yerine Melikşah. 4-4 eşitlik sağlandı.
Baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlıyorum. Melikşah yaptı, şimdi ben yapacağım. Sonra o yapacak.
Sorunun cevabını bilen parmak kaldırsın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi öğretmenimiz oldu.
Tahmini olan var mı?
Ben. Ay dede.
Söyledi. Evet, ay dede. Aferin. Hemen şöyle bir tik daha attım.
Helal olsun sana ya. Abi ya.
Ne oluyor?
Diyor.
Öğretmenim aynı domatese benzedi.
<laughs> Evet, kusura bakmayın. Sanki domates dilimi oldu, değil mi?
Evet. <laughs> Ben yorgunum şu anda.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de yoruldum.
Burayı biraz bozduk. Hemen düzenleme yapalım.
Ama çok yoruldum.
Arkadaşlar.
Oğlanlar, bugün ne yapıyoruz? Sefalar getiririz. Hoş geldiniz. Bugün video yapıyoruz. Telefonla veriyoruz.
Arkadaşlar. Bu bence bilmiyorum ne olduğunu.
Hele sor.
Deme.
Deme.
İnşallah ben bilirim. Vallahi ben bilirim.
Sen söyle, ben söyleyeceğim.
Ama hayır. Hayır söylemedim ki.
Evet arkadaşlar, tahmin olan parmak kaldırsın.
Ben.
Önce Zeynep söyledi.
Ya.
Zeynep tahmin edecek. Yerine oturur musun Zeynep?
İyi güzel.
<laughs> Evet, çak.
Ne oluyorsun?
Ve Zeynep'e bir tık daha atıyoruz şu an. Melikşah karalar bağlamaya başladı. Tamam. Bu sefer önce sen cevap vereceksin, anlaştık mı? Ağlamak yok. Hayır. Hayır. Tamam oğlum. Melikşah. Tamam, bunu sen bil, tamam mı? Ağlıyor ağlıyor, sonra bize şaka yapmış. Bu gözyaşları da mı yalan? Timsah gözyaşları mıydı? He? Hadi çiziyorum. Önce Zeynep Melikşah söyleyecek.
Arkadaşlar çok komikti, gördünüz mü?
Ne dedi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yaptım. Şimdi Melikşah yapma sıra geldi.
Şimdi bunu tahmin edebilir misiniz bilmiyorum ama bu biraz zor oldu.
Ben.
Zordan ziyade ben pek çizemedim. Ama önce Melikşah söyleyecek. Ne çizdim oğlum? Hadi.
Televizyon.
Hayır.
Ya.
Sen söyle.
Ne?
Yerine otur.
Yatak, yastık.
Evet. Aferin kızıma ya.
Ben söyleyecektim.
Hemen bir tık daha attım. Zeynep arayı açıyor. Melikşah.
Aa.
Ne?
O.
Ne?
Sen bilemezsen ben bilirim.
Melikşah ne çizdim oğlum?
Saç.
Evet. Çak. Aferin sana.
Saç.
Şuraya şöyle tik atalım ve çizimi silelim. Şöyle 4'e 7, 5.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnşallah ben bilirim.
İnşallah ben bilirim. Ben elimi kaldıracağım ya.
Hayır ben yapacağım.
Ben öyle yapacağım.
Bu Ali'ciğim. Ali'ciğim.
Cevabı olan kim? Parmak kaldırsın.
Ben söyledim.
Melikşah. Melikşah söyledi. Evet.
Sandalye.
Çak. Sen de çak. Şimdi yerine otur. Yerine otur oğlum. Hemen tikini de atalım.
İstemiyorum.
Son soruyu soracağım ve videoyu bitireceğim. Melikşah, eğer hızlı parmak kaldırırsan, soruyu bilirsen berabere bitecek. Yoksa Zeynep kazanacak. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ben çizerken de parmak kaldırabilirsiniz tahmin ederseniz.
Tamam.
Şöyle biraz daha
Arkadaşlar.
düzeltelim.
Ben bileceğim. Ben bilirim.
Ben yapacağım.
Melikşah parmak kaldırdı.
Ben.
Söyle.
Anne de.
Hayır, bilemedin.
Ya ben yapayım.
Ben yazdım.
Evet, <laughs> evet, bildi, bildi, bildi. Aferin, alkış, alkış. Çak. Hayır, ağlamak yok. Çak, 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 çak. Ve şöyle bir tiki atıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
5 tane var.
Zeynep 7 soruyu bilmiş. 7 çizimi bilmiş. Melikşah sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Melikşah da 7 tane çizime cevap vermiş.
5 tane var.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere durum eşit. O sebepten ötürü son bir çizim yapmaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü bu konuda çok becerikli değilim. Ancak bir şeyler çizeceğim.
Arkadaşlar.
Chat böyle bir şey var mı chat?
Ben bilecek miyim? İnşallah ben sorusuyu ben yaparım.
Cevabı olan parmak kaldırabilir. Evet Zeynep, cevabı nedir?
Bilgisayar.
Hayır. Az önce bilgisayar söyledi ya kızım. Geri çekilir misiniz? Yerinize oturur musunuz? Oturduğunuz yerden parmak kaldırın.
Ben.
Kızım yerine oturur musun? Söyle oğlum. Söyle oğlum, nedir cevabı?
Televizyon.
<laughs> Evet.
Ağlamak yok seninle.
Ağlamak yok. Çak çak çak. Hadi hadi hadi. Ve Melikşah 8, Zeynep 7.
Sen öğrenmedin. Neden deli?
Bu karşılaşmanın sonuna geldik.
Seni ağlayacak.
Arkadaşlar bu oyunumuz da bu şekilde bitti.
Başka bölümü görüşürüz.
Sonuçlar.
Allah'a emanet.
Bir saniye kapatmama müsaade eder misin?
<laughs> Zeynep ağlamışım attınız.
Evet, evet biraz öyle oldu. Melikşah'ın başı ağrımış arkadaşlar. Ay. Görüşmek üzere, hoşça kalın, el sallıyoruz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi günler, günaydın.
İyi akşamlar. Allah'a emanet. Başka bölümde görüşürüz. Allah'a emanet.